Selam arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün videoyu bayağı geç başlatıyorum. Bunun sebebi <laughs> tüm gün evde oturmuş olmam. Nasıl bıyıklarım? Ya bu bıyıklar nasıl oldu biliyor musun? Sakallarımı tıraşlayacaktım. 3 numaraya falan vuracaktım. 3 numara başlığı bulamadım. 1 numarayı buldum. Böyle bir anlık dedim ki hani 1 numarayı vurayım. Ne kadar kısa olacağı bir anda aklımdan çıktı. Şuraya bir vurunca mecbur hepsi komple gitti. Bıyık bıraktım ben de. Birazcık bıyıkla takılacağım. Neyse konumuza gelelim. Murat şu an bizim eve çok yakın bir yerde satış yapıyormuş. Aradı beni müsaitsen uğra diye. Murat'ın yanına geçiyorum. Hazır oraya geçmişken videoyu da başlatayım dedim. Hem Murat'la bizi bayağıdır yan yana görmüyordunuz. Birkaç gün önce falan bir video atmıştım. Onun haricinde görmediniz. Bu sefer biraz daha uzun kalabilirim belki. Bir de acıkmış, döner istedi. Döner götüreceğim. Yok gerek yok abi. Hadi kolay gelsin, hayırlı işler. Kardeşim kolay gelsin. Döner işini hallettik. Tam ekmek. Birazcık da ben yerim. Murat'la beraber karnımızı doyururuz. Şimdi bunun yanına ne gider? Ayran gider, kola gider. Ayran beni biraz şişirdiği için Murat'cığım sen de kola içeceksin, yapacak bir şey yok. Daha doğrusu şişirmiyor, tam tersi pardon. Şişiren şey kola ama beni şişirmiyor kola. Ayran biraz yoğun geliyor. O yüzden. Yani normalde yoğurt falan yerim ama ayran yemek yerken bana biraz yoğun geldiğinden olmuyor. Evet, Murat'ın kolasını da aldım. Konum istedim, onu da attı sağ olsun. Şimdi bu konuma doğru devam ki. Pazarı buldum. Şimdi içeriye girip Murat'ı arayacağım. Bayağı büyük bir pazar burası. Bulabilecek miyiz bakalım. Arıyorum ama zor bulacağım gibi ya. Bayağı kalabalık. Buldum, tam arayacaktım. Adamın boyu yetmiyor, boyu. <laughs>
Bir de var ya habire bizi çekiyor ya.
Çekeceğim tabii lan. Bak sana sesleniyor abi. Mikrofon iyi. Bu bu arada birmiş. Ben bunu iki zannediyorum. İkincisi de çıktı ya. Güzel. Benimkiyle karşılaştırmadım ama.
Yok, kullanışı nasıl? Hiç görmedim bile, mikrofon takmıştım.
Ya orada sabahtan beri takılı.
<laughs> Aparatı var mıydı üstünde Type-C? Çıktı değil mi içinde?
3 tane değişik aparatı var. Bir iPhone var.
Tamam.
Bir bunu gördüm. Diğerini mıncıklamadım hiç. Vardı sanki bir tane daha.
Bu da Samsung için herhalde. Bir Type-C, bir Samsung için, bir de iPhone için var.
Ha, o da benim. Bıyığım nasıl?
<laughs> Hiç fark etmedim.
<laughs> Yok gibi bir şey.
<laughs> Sen de bıyık mı çıkmaya başlamış?
Yeni şey yaptım. Tıraş oluyordum. 3 numarayla dalıyorum ya ben hep. 3 numarayı biraz bulamadım. Dedim şu biri deneyeyim. Mal birinin nasıl olduğunu bilmiyorum. Bir daldım anasını satayım dedim artık geçti. Kazı.
Abi 42 tam siyahında var. Şuradakinde. Şunda şunda abi. Burada bak, buraya bak. Onda var.
Pazarcılık iyi iş ha. Hazır dükkan. Adam satıyor çatır çatır. Shortsları iyi ilerledi ya bir iki tanesi. 25 bin, 10 bin, 11 bin. Ama bu kanalda hep vardı. Mesela şunu bir türlü izlettiremedim. Şu ilk attığım video. Bu ondan sonra bunu attım. Sonra aylar geçti bunu attım.
Bu kapak tutmaz abi. Bu kapak iş yapar.
Hadi Ercan, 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 Ercan. Yok o değilmiş.
Ekmeği de tam tam ekmek ya.
He, normal.
Küçük küçük değil yani.
Eski usul. Tombik mombik değil.
Vallahi.
Güzel.
Numaranı al götür.
He?
Numaran kaçsa al götür.
Böyle giymiyorum ben ya.
Niye öyle gülüyorsun?
Kanka ben şu pantolonları böyle giyiyorum ya. Bunu da giyince dızcıya benziyorum. Keçeler ne kadar? Sorar şimdi dayı. Nerede yazıyor oğlum? Fiyatını diyorum lan ben. Fiyatını diyorum.
50 liraya var, 90 liraya var.
Yazmıyor. Murat'ın yanından çıktım, eve geçiyorum. Evde biraz işimiz vardı. Murat arayınca öyle ani bir şekilde bıraktım, çıktım yanına. Onu da gördüm. İyi oluyor böyle be. Ara ara görüşüyoruz. Pazar sağ olsun bizi ara ara kavuşturuyor. Öbür türlü işten güçten gidip gelemiyoruz birbirimize. Evde görüşürüz. Nasıl eve geldim ama?